E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. M H P Kayseri Milletvekili Baki Ersoy geçirdiği kalp ameliyatının ardından tedavi süreci tamamlanıp mesaisine tekrar başlayan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi makamında ziyaret etti. M H P Kayseri Milletvekili Baki Ersoy, geçirdiği kalp ameliyatının ardından tedavi süreci tamamlanıp mesaisine tekrar başlayan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi makamında ziyaret etti. Ziyaretin ardından sosyal medya hesabından açıklama yapan Milletvekili Ersoy şu ifadelere yer verdi. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'yi makamında ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerimi ilettim. Kendisini sağlığına kavuşmuş, zinde ve sıhhatli bir şekilde görmek biz evlatlarını derinden mutlu etmiştir. Aylardır liderimizin sağlığı üzerinden yalanlara, iftiralara ve kirli senaryolara sarılanları rezil rüsva eden Yüce Allah'a hamdolsun. Türkiye'de Sayın Devlet Bahçeli'nin sağlık sorunlarından medet umanların kimler olduğunu, hangi Türk düşmanlarının bu temennilerle sıraya girdiğini aziz milletimiz açıkça görmüştür. Türk milletinin liderimizin milli duruşuna ve stratejik öngörüsüne her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğu bu süreçte kendisine Yüce Allah'tan sağlıklı ve uzun bir ömür diliyorum. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Bu vesileyle liderimizin Kayseri halkına ve tüm teşkilatlarımıza olan selamlarını da iletmek istiyorum saygılarımla. AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada vatandaşları Ağırnas'ta bulunan Mimar Sinan evine davet etti.
AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Mimar Sinan Haftası olması dolayısıyla konuşmasında Kayserili Mimar Sinan'ı anan Murat Cahit Cıngı, vatandaşları da Ağırnas'ta bulunan Mimar Sinan evine davet etti.
bin dört yüz seksen dokuzda Kayseri'nin Ağırnas köyünde bir taş ustasının oğlu olarak dünyaya gelen Mimar Sinan, hayatının büyük bölümünü Osmanlı payitahtında geçirmiş, ancak gönlü daima Kayseri ile ve kendisine ilham kaynağı olan Erciyes'le birlikte çarpmıştır. Mimar Sinan sadece mimar değil, aynı zamanda usta bir mühendis, estetikle derinleşmiş bir sanatçı, bir deprem mühendisi, bir şehir plancısı ve büyük bir yapı organizatörüdür. Kariyerine genç yaşta marangozluk ve inşaat ustalığıyla başlayıp zamanla Osmanlı Sarayı'nın en üst mevkilerinden birisi olan mimar başılığa kadar yükselmiştir.
Bu görevde tam elli yıl kalmış ve bir asra ulaşan ömrü boyunca üç kıtaya yayılan imparatorluk coğrafyasında yüzlerce eser bırakmıştır. Sinan'ın mimarlık kariyeri yalnızca eserlerinin sayısıyla değil, niteliğiyle de büyüleyicidir. Çıraklık eserim dediği Şehzadebaşı Camii, mimari denge ve sadelikteki zarafetiyle dikkat çeker. Kalfalık eseri olarak tanımladığı Süleymaniye Camii, yalnızca bir ibadethane değil, medreseleri, hamamları, kütüphanesiyle bir külliye olarak Osmanlı şehircilik anlayışının mükemmel bir örneğidir. Ve elbette ustalık eserim dediği Selimiye Camii, Edirne'nin silüetine mühür gibi vurulmuş bu abide, kusursuz kubbesi, ışık ve ses kullanım tekniğiyle bugün bile mimarlık camiasında hayranlıkla incelenmektedir. Gerçekten de Sinan sadece cami değil, saray, çeşme, darüşşifa, hamam, imaret, kervansaray, köprü, medrese, su kemeri gibi dört yüz kadar eserde hep aynı titizliği göstermiştir. Mimar Sinan'ın mimari anlayışı ve sanata bakışı yalnızca Osmanlı coğrafyasıyla sınırlı kalmamış, Balkanlardan Orta Doğu'ya, Kuzey Afrika'dan Güney Asya'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada iz bırakmıştır. Hatta Hindistan'daki dünyaca ünlü Taç Mahal'in mimarı Ahmet Lahori dahi bu muhteşem eserini inşa ederken Mimar Sinan'ın kubbe yapım tekniğinden ilham aldığını itiraf etmiştir. Dünya mimarlık tarihçileri Mimar Sinan'ı yalnızca Osmanlı'nın değil, insanlık tarihinin en büyük mimarları arasında kabul eder. Ünlü Fransız mimar Le Corbusier, Sinan'ın yapılarındaki uyumu ve dengeyi överken onun taşı konuşturan bir sanatçı olduğunu vurgulamış. Eğer Osmanlı'da bir Michelangelo varsa o da Sinan'dır. Ama belki de Michelangelo'dan daha büyük bir yapı ustasıdır demiştir.
Kayseri'de Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz sekseninci yılı Cumhuriyet Meydanı'nda kortej yürüyüşüyle kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda on Nisan Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümü ve Polis Haftası nedeniyle tören düzenlendi. Törene İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın, Kayseri Polis Meslek Eğitim Merkezi Müdürü Nihat Duygu, Polis Emeklileri Derneği Başkanı Hayati Koç, M H P İl Başkanı Enes Ertuğrul Kalın, C H P İl Başkanı Feyzullah Keskin, Baro Başkanı Murat Tolga Özsoy, Şehitler Derneği Başkanı Ali Yavuz, polis müdürleri, polis birimleri temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Tören İl Emniyet Müdürlüğü tarafından hazırlanan kortej yürüyüşüyle başladı.
Kortej yürüyüşünün ardından İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın'la Polis Emeklileri Derneği Başkanı Hayati Koç, Atatürk anıtına çelenk sunarak saygı duruşunda bulundu. İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından kısa bir konuşma yapan Kayseri İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın şunları söyledi.
Rabbime şükürler olsun, öyle bir ordumuz var ki kendi kara sınırı olmayan ülkede hava, deniz ve kara operasyonları yapıyor. Allah ordumuza zeval vermesin. Öyle bir istihbarat teşkilatımız var ki bölgedeki herhangi bir siyasi oluşum olmadan orayla irtibat kuruyor ve oradaki her türlü iş ve işlemlerde masada bulunuyor. Ve aynı zamanda şunu söylüyorum. Gerçekten dünyada marka olmuş bir emniyet teşkilatımız var. Yurt içinde de bu barışı ve huzuru sağlıyor. Devletimize ve devletimizin kurumlarına güvensinler.
Konuşmanın ardından Emniyet Müdürü Atanur Aydın tebrikleri kabul etti ve teşkilatın teçhizatlarının yer aldığı sergiyi gezdi. Melikgazi Belediyesi, Melikgazi İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü İşbirliği ile Sen Yaparsın Melikgazi etkinliği kapsamında düzenlenen enstrüman yarışmasının finaline ev sahipliği yaptı. Öğrencilerin yeteneklerinin sergilendiği yarışmaya toplam on sekiz okul katıldı. Birbirinden yetenekli öğrencilerin yer aldığı yarışmanın finalistleri ise Melikgazi Necdet Taş Anadolu Lisesi ve Özel Kayseri Tekden Ortaokulu oldu. Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu yarışmaya katılan öğrencileri tebrik edip her zaman desteklerinin devam edeceğini belirterek sözlerine şöyle devam etti. Melikgazi İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle Sen Yaparsın Melikgazi etkinliklerimiz kapsamında güzel bir enstrüman yarışması gerçekleştirdik. Yarışmaya katılan tüm öğrencilerimize teşekkür ediyor. Finalistleri olan Melikgazi Necdet Taş, Anadolu Lisesi ve Özel Kayseri Tekden Ortaokulumuzu tebrik ediyorum. Gençlerimize yönelik birbirinden farklı etkinliklerle eğitimlerine, yeteneklerine, sosyal ve kültürel hayatta aktif rol almalarına desteğimiz devam edecek. KocaSinan Belediyesi iki bin yirmi dört yılı bütçesinde gösterdiği olağanüstü performansla Türkiye genelinde dikkatleri üzerine çekti. Gider bütçesinin yüzde doksan iki, gelir bütçesinin ise yüzde doksan dokuz oranında gerçekleşmesiyle belediyecilikte örnek bir başarıya imza atıldı. KocaSinan Belediyesi Nisan ayı meclis toplantısında konuşan Başkan Ahmet Çolak Bayraktar iki bin yirmi dört yılı bütçesine dair detayları paylaştı.
Türkiye'deki öz kaynaklarını artıran belediyelerin en başında olan belediye Kocasinan Belediyesi'dir. Kocasinan Belediyesi gelirlerinin yüzde ellisini kendi öz kaynaklarından üretmektedir.
Bu önemli bir istatistiktir. Altındaki grafikler de yıllara sari olarak geldiğimiz noktayı resmi rakamlarda Mali Hizmetler Müdürlüğümüzdeki rakamlarla geldiğimiz noktadır. yüzde ellisi öz kaynaklarımızın da oluşturmaktadır. Yani biraz önce anlatmış olduğumuz hizmetler için harcadığımız paranın yüzde ellisini kendi öz kaynaklarımızdan üretiyoruz. Bütçeye de gelen paraların yüzde elli beşini direkt yatırıma harcıyoruz. Bu yatırım şehir için yapılan yatırım. Bu yatırım bu şehirde yaşayan insanların huzuru için, mutluluğu için, hayatını kolaylaştırmak için yapılmış olan yatırım. Bunun da yıllara göre grafik olarak sunumu da bu şekilde.
Türkiye genelinde belediyelerin yüzde doksanının borçlu olduğunu hatırlatan Başkan Çolak Bayraktar, Türkiye'de borcu olmayan nadir belediyelerden biriyiz dedi. Talas Belediyesi'nde Sağlık Haftası münasebetiyle çalışanlara yönelik sağlıklı uyku ve uyku bozuklukları konulu konferans düzenlendi. yedi on dört Nisan Sağlık Haftası münasebetiyle çevre bilincini güçlendirmek, sağlıklı ve sürdürülebilir bir dünya için bir dizi program sürerken Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen programa E R Ü Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İsmail Dursun, birim müdürleri ve belediye personeli katıldı. Programda konuşan E R Ü Nöroloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sevda İsmailoğulları uyku ve sağlık hakkında bilgiler vererek şunları söyledi.
Uyku hepimizin hayatında olan bir şey. Yani bir hastalık e, da olabilir ama herkes de mi hayatımızın üçte birini uyuyarak geçiriyoruz sonuçta. E, Uyku, yemek yemek, e, bir şeyler içmek, işte nefes alıp vermek için sağlığın temel şartlarından birisi. Olmazsa olmaz yani zihinsel ve fiziksel sağlık için temel taşlardan birisi de uyku. Bunu aslında hepimiz günlük yaşantımızda yaşıyoruz.
Program soru cevap bölümünün ardından sona erdi. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan göreve ikinci kez gelişinin ardından geçen bir yılı değerlendirerek Hacılar'a kazandırılan projeler ve yatırımlar hakkında açıklamalarda bulundu. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört döneminde toplam bir milyar yüz milyon T L'lik yatırımın ilçeye kazandırıldığını hatırlatan Başkan Bilal Özdoğan, yeni dönemimize bir Nisan iki bin yirmi dörtte başladık. Henüz ilk yıl dolmadan söz verdiğimiz yirmi beş projenin yaklaşık on tanesini tamamladık ve toplamda iki buçuk milyar T L'lik yatırımı ilçemize kazandırdık. Bu, Hacılar'a verdiğimiz sözlerin arkasında durduğumuzun en açık göstergesidir diye konuştu. Hacılar Belediyesi ve TOKİ İşbirliği ile hayata geçirilen beş yüz kırk yedi konutluk projede yirmi üç blok tamamlandı. Bu bloklardan dördü kentsel dönüşüm, on dokuzu ise TOKİ konutları olarak inşa edildi. Başkan Özdoğan, iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısında bu projeyi tamamlayarak modern ve güvenli konutları halkımızın hizmetine sunacağız dedi. Ayrıca aşağı mahallede başlatılacak yüz otuz dönümlük kentsel dönüşüm çalışmasının yatırım değeri dört milyar T L olarak açıklandı.
Başkan Özdoğan ilçede on bin tonun üzerinde sıcak asfalt serimi, yedi virgül üç kilometrelik yeni imar yolu ve yüz elli bin metrekare kilitli parke çalışmasının tamamlandığını kaydetti. Hacılar'da yapılan altyapı yatırımlarına da değinen Başkan Özdoğan, KASKİ tarafından otuz bin metre içme suyu hattı ve iki bin dört yüz metre kanalizasyon hattı, Kayseri Gaz tarafından on iki bin yedi yüz elli altı metre doğalgaz hattı, K C E T H tarafından beş bin sekiz yüz altmış dört metre yeraltı elektrik hattı döşendi. Bu yatırımlar sayesinde altyapı sistemi daha modern ve sürdürülebilir hale getirildi dedi. Doğal güzellikleri ve yılkı atlarıyla ünlü Hürmetçi Sazlığı'na kazandırılan ziyaretçi merkezi ile ilgili bilgi veren Başkan Özdoğan, yaklaşık dört yüz metrekarelik alana sahip tesisimizde toplantı salonu, muhtarlık binası, mescit ve lavabolar bulunuyor. Hürmetçi artık doğa severler için daha konforlu bir mola noktası olacak dedi. otuz üç milyon altı yüz bin T L'lik yatırımla tamamlanan altı adet iş yerinin satış ihalesinin yapıldığını söyleyen Özdoğan, her biri yüz metrekare olan modern ofisler ilçemizin ticaretine canlılık katacak dedi. Devlet Su İşleri tarafından yürütülen Taşkın Kanal projesinde ilk etabın tamamlandığını hatırlatan Başkan Özdoğan, çifte kuyulara kadar uzanan ilk etabın ardından ikinci etapta ihale aşamasına geldi. Aksu bölgesinde iki kilometrelik yeni hattın çalışmaları yakında başlayacak diye konuştu. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'ndeki sağlık hizmeti ihtiyacının karşılanması için projelendirilen sağlık merkezinin yapımı bir yıldan kısa sürede tamamlandı.
Kayseri O S B Sağlık Merkezi yapımı tamamlandı. Kayseri O S B Başkanı Mehmet Yalçın, Kayseri İl Sağlık Müdürü Doktor Mehmet Erşan, Kayseri O S B Bölge Müdürü Abdülmenap Esko, Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanı Sayın Doktor Ahmet Özyalçın ve Sağlık Hizmetleri Başkanı Sayın Doktor Figen Gürbeden, Sağlık Merkezi ve yanı başında yapılan yüz on iki acil istasyonunda incelemelerde bulundu. Kayseri O S B Başkanı Mehmet Yalçın, Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü ile beraber ön fizibilite ve projelendirme çalışmalarını yürüttükleri Sağlık Merkezi'nin yapımının tamamlandığını ve Sağlık Bakanlığı'na devri için yakın zamanda protokol imzalanacağını belirtti. Kayseri O S B sanayicisinin merakla beklediği sağlık merkezinin bölgedeki önemli bir ihtiyacı karşılayacağına vurgu yapan Başkan Yalçın, Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü'nce talep edilecek araç, cihaz ve ekipmanları Kayseri O S B olarak biz temin edeceğiz dedi. Kayseri İl Sağlık Müdürü Doktor Mehmet Erşan da yaptığı açıklamada Kayseri O S B tarafından yapımı gerçekleştirilen sağlık merkezinin kullanışlı ve güzel yapıldığını gözlemlediklerini belirterek Kayseri O S B Başkanı Mehmet Yalçın ve yönetimine teşekkür etti. İnceleme gezisi sonrasında Kayseri O S B Sağlık Merkezi'nin tefrişatı, araç ve cihazların alımı konusunda protokol hazırlıklarına başlanması kararlaştırıldı.
Erciyes Üniversitesi Stratejik Araştırmalar ve Uygulama Merkezi tarafından Suriye'deki gelişmeler ve Türkiye'ye etkileri konulu panel düzenlendi. Turizm Fakültesi Konferans Salonu'nda düzenlenen etkinliğin açılışında konuşan ERÜ Rektörü Profesör Doktor Fatih Altun, Erciyes Üniversitesi Stratejik Araştırmalar Merkezimiz her daim çeşitli programlar vesilesiyle sizleri bilgilendirmeye gayret ediyor. Öğrencilik yıllarını ele aldığınız zaman sadece derslerin anlatıldığı, sınavların yapıldığı bir düzen olarak görmemek gerekiyor. Kendinizi sosyal yönüyle de bilgi anlamında da donanımlı olarak hayata hazırlamanız son derece önemlidir dedi. ERUSAM Müdürü Doçent Doktor Can Deveci ise konuşmasında toplantıda emeği geçenlere teşekkür etti. Açılış konuşmalarının ardından panele geçildi. Panelde konuşan Milli Savunma Üniversitesi Alparslan Savunma Bilimleri Öğretim Üyesi Doçent Doktor Osman Şen, Suriye'de yaşanan ekonomik sorunlara dikkat çekerek ekonominin yeniden ayağa kaldırılması için çok ciddi bir paraya ihtiyaç var dedi. Pros ve Cons Güvenlik Risk Analiz Merkezi Direktörü Profesör Doktor Serhat Erkmen de konuşmasında her iç savaştan sonra bir ülkenin toparlanması çok kolay bir şey değildir. Çok çabuk beklentiye katılmamak gerekir. Temkinli bir iyimserliği korumak, kötüye de hazır olmak gerekir diye konuştu. TOBB Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hilmi Demir ise konuşmasında Suriye'de on iki yıllık bir iç savaş sürecinde bugün ortaya çıkan yeni bir jeopolitik durum var dedi. Konuşmaların ardından panelistlere Rektör Profesör Doktor Fatih Altun tarafından teşekkür belgesi takdim edildi. Panel hatıra fotoğrafı çekiminin ardından sona erdi. Pazar günü oynanacak Kayserispor Kasımpaşa maçının hakem triosu belli oldu. Merkez Hakem Kurulu bu maça Abdullah Buğra Taşkınsoy'u orta hakem olarak görevlendirirken İbrahim Çağlar Uyancan'la Özcan Sultanoğlu da yardımcı hakem olarak görev üstlenecek.
Süper Lig'in otuz birinci haftasında oynanacak Kayserispor Kasımpaşa maçının hakemi belli oldu. Merkez Hakem Kurulu, pazar günü oynanacak müsabakada Abdullah Buğra Taşkınsoy'un düdük çalmasına karar verdi. İstanbul Bölgesi Üst Klasman hakemine bu maçta İbrahim Çağlar Uyarcan ile Özcan Sultanoğlu yardımcılık yapacak. Maçın dördüncü hakemi ise Süleyman Bahadır oldu. Geçen sezon üç, bu sezonda dört Süper Lig maçı yöneten otuz üç yaşındaki hakem, Kayserispor'un daha önce Türkiye Kupası'nda oynadığı iki maçını yönetmişti.